Hazreti Şuayb peygamberimizde kalmıştık. Hazreti Musa'nın onunla buluşması.
Evet, kızı Safura Hanım tefsirlerde isim olarak da beyan edilir.
Hı hı.
Çok ferasetliymiş biliyor musun? Muhsin'im diyor ki babacığım diyor, çok güvenilir ve güçlü biriydi diyor ayeti kerimede. Hem kavi hem de güvenilir biri diyor.
Hı hı.
Edebine, ahlakına bakıyor. Düzgün ve dürüst bir insan. Bakın neler kazandırıyor. Ahlaklı olmak, dürüst olmak sınırsız nimetlere götürüyor insanı. Bir peygamberin hanesine girecek. Saraydan Firavun, evet sarayı vardı ama Firavun vardı. Şimdi belki koyunlarını otlatacak ama bir peygamber terbiyesine girecek, eğitimine girecek ki Firavun'la mücadeleye hazırlanıyor. Çok ibretlik sahneler var. Çok güçlü ve güvenilir bir kişi. İstersen onu ücretli olarak tutalım babacığım diyor. Gidiyor, davet ettiği zaman Hazreti Musa hanımefendiye, o Safura annemize diyor ki sen diyor önden gitme, arkadan gel. Ben önden gideyim, bana yolu tarif et diyor. Şu hayaya bakar mısınız? Haya Muhsin'im hayattır, hayat. Hayamız yoksa, Allah bizi görüyor gibi davranamıyorsak işimiz zor.
Evet.
Tenhada da, aleniyette de, açıkta da, gizlide de haya sahibi olmak. Haya bizi kurtarır. Sosyal medyadan, gizli yerlerden, her yerdeki bütün kötülüklerden hayalı olduğumuz kadar Allah beni görüyor, biliyor dediğimiz kadar kaçınabiliriz. Ve Hazreti Şuayb'ın huzuruna gelir o güzel duasından sonra. Hazreti Şuayb, Hazreti Musa'yı sekiz yıllığına kızlarından birinde nikahlamak üzere koyunlarını, sürülerini bakmakla ilgili anlaşır. on yıla tamamlarsan o da sendendir o güzellik. Hazreti Musa gerçekten dürüst bir şekilde aldığı vazifesini ifa eder.
Hem damadı oluyor hem çobanlığını yapıyor.
Muhsin'im, adam adamın gölgesinde yetişir. Neymiş?
Adam adamın gölgesinde yetişir.
Adem'e Adem gerektir, Adem etsin Adem'i. Bir adam adam olacaksa ona iyi bir adam örnekliği lazım. Adem Adem olmazsa Adem nessin Adem'i? Sen bal kaymaktan anlatsan adam adam değilse neye yarar?
Evet.
Allah'ım bizi Kur'an'ın tarif ettiği adam olmayı nasip eylesin.
Amin.
Eksiğini bilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Şuayb peygamberin gölgesinde, onun himmetinde ve hizmetinde Hazreti Musa donanımlı olarak yetişiyor.
Orada pişiyor.
on yıl bitti.
Sürüyü hediye ediyor, biliyor musun? Kızıyla damadına sürüyü hediye ediyor. Böyle damada hediye edilmez mi?
Evet.
Helali hoş olsun değil mi ya? Hazreti Musa daha sonra çocuklarını ve eşini alarak Mısır'a yollara düşüyor. Çünkü peygamberlik vazifesi gelecek. Kendisi Tur'a geldiği zaman Tuva Vadisi'nde rivayetlerde kış ve soğuk, şiddetli soğukta uzakta bir yanan ateş görüyor.
Hı hı.
Bitmeyen bir ateş, bir ağaç yanıyor ama bitmiyor. Oradan belki biraz ateş alırım da eşimi çocuklarımı ısıtırım diye gittiğinde ona işte pertici gece karanlığında bir ses geliyor. Enallahu Rabbül Alemin ya Musa inni enallahu Rabbül Alemin diye Allah Teala ey Musa ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım diyor.
Allah direkt olarak sesleniyor.
Böyle bir ses duyduğu zaman bir insan ne yapar? Ürperir değil mi ya?
Ürperir.
Korkar. Yaklaşması için emrediyor. Orada ayeti kerimede inneni enallahu la ilahe illa ene. Benden başka ilah yoktur. Muhakkak ki ben Allah'ım. Fe'budni. Sadece bana kulluk et. İbadet et. Ve akimus salah li zikri. Evet, beni zikretmek için namazını kıl. Namaz insanlıkla yaşıt bir ibadet, biliyor musun Muhsin'im? Namaz, zekat, kurban, hac gibi ibadetler evrenseldir. Ne demek bu Muhsin'im? İnsanlıkla yaşıt demektir. Bütün peygamberlerin tabii aynen öyle.
Dünya var olduğundan beri olan ibadetler.
Sen namaz kılmakla aslında namaz kılanlar ordusunun bir neferi, Hazreti Adem'e kadar tüm namaz kılanlarla bir taraftarın bir neferi oluyorsun.
Evet.
Yani <clears throat>
Safımızı belli ediyoruz.
çöle düşen damla olursan yok olursun. Göle düşen damla olursan okyanus olursun. Tekrar edelim bu cümleyi.
Çok güzel söz.
Çöle düşen damla olursan yok olursun. Göle düşen damla olursan okyanus olursun.
Göle düşen damla olursan okyanus olursun.
İnne saate, yani kıyamet saati âtiyeh diyor ayet-i kerimede, gelecektir diyor. Hazreti Musa zamanında bile kıyametin geleceğinin haberi de veriliyor. Hazreti Musa Ateşten bir şey almak ister, elindeki asasını atmasını Cenab-ı Hak ona emreder. Asayı attığı zaman ejderha olur.
Allah Allah.
Korkuya kapılır. Tabi Hazreti Musa'ya Cenab-ı Allah ya Musa akbil ve la tahaf. <clears throat> Onu tut, korkma der. Elindeki asası ejderha oluyor. Aman Allah'ım. Bak elindeki asası ejderha oluyor. Kabiliyet bir tecelli, şamili eşya değil. Her asa ejdernuma, her el yedi beyza değil. Muhsin'im, bu sözü açıklayalım mı?
Açıklayalım hocam.
Bu Cenab-ı Allah'ın bir mucizesidir diyor şair bu beytinde. Yoksa ben asam attım ejderha olur. Onu kimse denemesin.
Buradaki mucizeyi kendinde arama.
Arama. Tebrik ediyorum. Yüreğine sağlık. Allah razı olsun. Çünkü her asa ejdernuma değil, her el yedi beyza değil. Elini koltuğuna alıyor. Çıkarttığı zaman projektör gibi yanıyor. Farlı.
Nur saçıyor etrafa.
Tabi yanıyor. İki büyük mucizesi oluyor. Evet. O asası ve yedi beyza dediğimiz eli değerli kardeşim.
Allah tarafından ona verilen.
İnneke minel aminin diyor. Bu çok önemli. Biz seni emniyetli kılacağız. Korkma. Firavun'un huzuruna gideceksin. Seni iki büyük mucizeyle destekliyoruz. Sakın korkuya kapılma. Ey Musa, Rabbin seninledir. Güçlendiriyor. Hani peygamberimize ne buyuruyor? Vallahu ya'simuke minen nas. Ne demek? Allah seni bütün düşmanlarından koruyacaktır. Allah Teala garantör oluyor. Hazreti Musa bir çobandı ama Firavun o zaman asrın en büyük Firavun'unun karşısına onu tebliğ için hazırlıyor. Muhteşem bir şey sevgili dostum.
Evet.